Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl, yepyeni bir pubg Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim.
Hoş geldiniz.
Bildiğiniz üzere bir level serimize yaklaşık üç ay boyunca ara vermiştik.
Evet.
Ve geçen haftalarda tekrardan sizlere sorduk. Sizce bir level serisine tekrardan devam edelim mi diye. Topluluğun sonucunu şu anda ekranda görüyorsunuz. kırk dört bin oy gelmiş ve yüzde seksen beş yüzde doksanınız demiş ki tekrardan başlayalım.
Tamam kardeşim.
Ben bunu görünce ertesi gün yepyeni bir bir level videosunu yükledim. Onu da zaten şu anda Ademciğim ekrana koyuyor. Yaklaşık yedi günde yüz bine yakın izlenip on bine yakında like almış. Bu yüzden sizleri canı gönülden tebrik ediyorum. Adamın dibisiniz. Hiç zaman kaybetmeden söz verdiğim gibi yedi günde bir bir level videosu gelecek arkadaşlar. Bunun için hala like atmadıysanız seri bir şekilde like'ları alttan alalım. Sağ alttan da abone değilsen, evet senden bahsediyorum, mutlaka abone olmayı unutma. Çünkü bir levelin eksiklerini sizlerle birlikte tamamlayacağız.
Tamam abim.
Geçenki videoda hatırlarsanız yirmi bine yakın U C ekledik. Bu videoda da yine yirmi bine yakın U C ekleyeceğiz. İki videonun toplamı elli bin U C diyebiliriz.
Güzel para kanka.
Hiç lafı uzatmadan direkt videomuza geçelim. Gelelim oyun ekranımıza. Hatırlarsanız ilk bölümde arkadaşlar hemen Lucky'deki eksik olan destanslarımızı, silahlarımızı komple kökledik. Burada hiçbir türlü eksiğimiz kalmadı. E tabi aralarda bir iki destansı eksiğimiz olabilir. O da insanlık hali. Normalde bugün bu videoda buradaki arabaları alacaktık. Ama dedik ki benim zaten güzelinden arabalarım var ki.
Allah Allah.
Arabalara girdiğimde Uaz'ımda Lamborghini Urus var. Kardeşim anlatmaya gerek var mı ya? Bunu biliyorsunuz zaten.
Yani bunlar varken Dodge'ları ne yapalım ya?
Gerek yok tabii ki de.
Yani arkadaşlar boşa masraf olurdu.
Vallahi.
Bitti mi bitmedi. Sedan'da Lamborghini sedanımız var. Cooper'da ise hem Lamborghini'miz hem de iki tane S S G'miz var. O yüzden dedik ki şanlık girmeyelim ya. Boşa masraf olur ki öncelik vereceğimiz tonlarca yer var. Envanteri açtığımda bu hesapta eksik nihai set göremezdiniz. Ben bırakmasaydım daha fazla olacaktı ama yapacak bir şey yok. Şunu fark ettim. Bir önceki videoda nihai setleri toplamamışız. Sadece silahları alabildiğim kadar almışım. Kardeşim seksen bir açılım yapmışız. Ben diyorum ki hem buradaki nihai seti hem de üstüne geri dönen nihai seti ve buradaki A V M'yi almamız lazım.
Uy, A V M'yi de aldık ya.
Ki bu hesapta zaten nihai setleri takır takır diziyorduk arkadaşlar. Hiç bence serimizi bozmayalım. İki nihai seti cukkalayalım. Buradaki A V M'yi de dızlayalım. Böyle bir fikrim var. Bugün bunları yapmayı düşünüyorum. Umarım U C'lerimiz yeterli olur. Bu arada gözlüğü niye taktığımı söyleyenler var. Kardeşim ya vallahi dinlendirici gözlük.
Ah be.
Bak bak gözlüklerden yansıyor değil mi?
<chuckles>
İki tane ışık var burada. Bu iki ışığı engelliyor. Körüm diyorum ya. Görmediğim için aslında, o yüzden, yoksa köstebeğe benzemiyorum oğlum.
Anlayacağınız sağlık için. Yoksa kim gözlükle uğraşır arkadaşım ya? Allah Allah. O zaman hızlı bir şekilde buradan I D'mizi alıyoruz ve hemen foxepin nokta com'a geçiyoruz. Hızlı bir şekilde foxepin nokta com'a geliyoruz. Buradan P U B G Mobile simgesine tıkladıktan hemen sonra T R I D yükleme diyoruz. Hesabımıza on altı bin iki yüz U C'mizi seri bir şekilde geçeceğiz. I D'mi yazıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sizlere her hafta çekiliş açıyoruz ve burada ucuz, orta, pahalı hesap fulleme çekilişimiz var. Bakın bu kaçmaz ve her hafta yapıyoruz. Mutlaka bir tane üyelik açın. Onu da açıklama kısmına bırakıyorum linki. Hem de bana destek vermiş olursunuz. Katıldınız mı?
Biz katıldık çoktan.
Bu kadar basit.
Geldiği gibi.
iki dakikanızı almaz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben seni tutuyorum. Umarım sen kazanırsın. Arkadaşlar U C'miz geldi. Tabi burada gözükmüyor. Hemen shop kısmına giriyoruz. Hazinelere tıklıyorum. Buradan hemen bir U C'lik bir şey alıyorum ve toplamda on altı bin iki yüz uç U C'm, uç U C'm aynen. Toplamda on altı bin iki yüz uç uç U C'lerimizi hallettikten hemen sonra hızlı bir şekilde satın alma hediyesine geliyoruz.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ki biz yedi gün önce video çektiğimizde de satın alma bonusundan faydalanmadık mı?
Faydalandık.
Sanki öyle yaptık.
Değil mi? Ben evet ben öyle hatırlıyorum.
Satın almayla çektik ya.
Hatta Adem bundan iki bin dört yüz U C çıkartmıştı. Yanlış hatırlıyorsam mutlaka yorumlarda
Evet evet.
Doğru doğru.
uyarın arkadaşlar. Ama doğru hatırlıyorum ya. iki yüz yirmi U C buradan şu modifikasyondan Allah aşkına bana bir yedi sekiz tane versin.
Bir altı bin aldık bir sefer ya.
Tabii eyvallah, sorun yok, sorun yok.
Ha, hemen envanterde.
U C şans paketinden dört bin sekiz yüz veya altı bin çıksın. Bu videoyu izleyip hem kanala abone olan hem de videoyu like atan üç kişiye normal P E S değil elit P E S veriyor muyuz?
Veriyoruz.
Adamsın, o zaman açıyorsun bunu.
Kaç çıkarsa dedik?
dört bin sekiz yüz ile altı bin. altı bin çıkarsa beş kişiye. dört bin sekiz yüz çıkarsa üç kişiye.
Oo.
Tamam.
Çok gaza geldim ya.
üç bin geldi.
Allah'ım ne olur üç
Çok
Hadi bismillah.
bin ver.
güzel çıkacak.
üç bin ver.
üç, iki, bir. Ananı bacını yine iki bin dört yüz ya.
Ah lan.
<laughs> Yine
Ve geçenki,
Ah lan.
Adem açtı, yine aynı.
geçenki U C'yi de Adem açtı ve iki bin dört yüz U C çıktı arkadaşlar. Yani bu çocuk sizi sevmiyor demek ki. Yapacak bir şey yok.
O zaman Adem'e bir yorumlar.
Eee, <laughs> yorumlarda Adem'e giydirmece. on dokuz bin dört yüz seksen üç U C'miz oldu. Hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Nihai setimize gelelim. Biz bu hesapta ciddi anlamda nihai set topluyormuşuz. Ben normalde Beyblade hesabında bilenler bilir, parçayı biriktiriyorum ve nihai set almıyorum.
Kupon alsana.
Hatta bu yüzden bana or diyen de oldu.
Hatta biri bana çocuğu dedi.
Yapacak. <laughs> Şaka şaka tabii.
Bana yaşlı deyin, moruk deyin.
<laughs> Her neyse yani bugün de merak etmeyin, nihai setleri toparlayacağız. Şöyle açarken nihai set veya ne?
Şeyi almadın lan. Kupon alsana.
Aa, sen etkinlik dükkanından aldık ya oğlum, bırakın ha.
Vay. Evet.
Hala almışız.
Arkadaşlar nerede beleş oraya tak on U C. Oo!
Hayda.
Hadi be.
Demek ki bu videoya like'lar atılmış.
Ay.
Hemen bir tane daha patlatıyorum. Sarı ekran görür müyüz tekrar? Baba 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 baba.
Güzel.
Modifikasyon da veriyor. otuz U C Hani olur öyle şeyler.
Ver bir tane de ben vurayım ya.
Ben yok sen vurma. Ben bir tane izleyiciler için vurmak istiyorum.
<chuckles>
Şöyle bir tane yapıştırdım.
Hayır.
Şansınıza. Şansınız ee, devam edelim. Devam edelim. Şöyle.
Kupon kaldım ya.
Şimdi kupon yok oğlum, yok yok.
Kalmadı mı?
Vallahi yok.
Tamam, benim taktiği yapıyorum.
Tamam. Bir aa geçsiz. Aa sonra geçli. Sarar.
Benim taktik.
Sarar abi.
O çok iyiydi bu arada.
Evet, Adem'in bu taktiği güzel. Eğer tamam nihayet çıksın. üç kişiye <laughs> elit. Elit pesi. üç kişiye.
Bismillah. Ananı bacını ya.
Arkadaşlar ben size daha ne yapayım ya?
O!
Lan bir iki boya vereydi arada var ya.
Bu ne lan?
Yazıklar olsun. Sıçıyoruz. Vallahi sıçıyoruz.
Adem bitmiş. <chuckles>
Vurduk bir tane daha.
Hadi oğlum nihayet.
Sanki ben M dördü tekrar çıkaracakmışım gibi hissediyorum.
Dipçik.
Ama nihai çıkartırsak altı parça cepte. Bizim için çok iyi olur. Evet. Biz bunun çantasını aldık mı? Çantasını.
Galiba hayır.
Çantayı
Çıkma
Çanta var da.
almışız.
çıkmış.
Almamışız.
Aa, bunu almamışız.
Ya onu da vermesin ya.
Onu da verme. Vallahi verme ya. üç onun yerine üç malzeme.
Ama geçen verme dedik ya, full bize planör verdi, parçaya dönüştü.
Abi evet.
Oy.
Evet
<chuckles>
Değil mi?
ama işte bilmiyorum da bana niye set lazım ya. Ne olur bak biz biz gariban adamız. Yapma.
Uçak zor bu arada ya, vermiyor
Bu arada
Kötü gidiyor ama sanki.
düzgün.
elli k popülerlik de vermiyor ha çakal.
Ya boş ver popülerliği, bir level
Vallahi.
Oğlum tamam olsun ama benim bu
hesap zaten.
A!
hesapta popülerlik şeyim var. Arkadaşlar koleksiyonum var. Bilenler bilir.
Benim taktiği yap.
Hesapta üç beş milyon popülerlik var. O yüzden
Hadi oğlum.
Soldan da
Hadi bir iki
benim için
malzeme geldi.
tane.
önemli.
Ne geldi?
Bir tane geldi. Garantiden zaten. Bir tık şanssız gidiyoruz ama buradan da malzemeyi cukkalıyorum. Abi ciddi anlamda bir şeyler yapmamız lazım. Gözlükle basayım mı?
Bas.
<chuckles>
Gözlüğün şansına nihai abartma. <laughs> Bir şey gelmedi, bir şey gelmedi. <laughs> Şöyle şu Ahmetcan aç bir tane abicim. Ahmet'e de bir tane açtırıyorum. Bakalım bir şeyler alabilecek miyiz?
Yeni burunla mı açsak?
Modifikasyon falan.
<chuckles> Eskiden yapardın.
Abi o ya şimdi kullanmayayım kullanmıyorum.
<chuckles>
Bir dakika dur. O zaman yeni buruna özel totem arkadaşlar. Ya o kadar estetik olduk canım benim.
Carl video başlığı. Carl yeni burnuyla nihai set çıkartıyor.
Burnunla aç abi.
Oğlum burnumun ucu çok sert ya.
O!
Şöyle.
Ananı satayım, parça geldi.
Oha.
Oy çok iyi.
Oy!
Ya işte arkadaşlar yani naçizane <laughs> naçizane.
Bir kere daha.
Bir tane daha yapıştırıyorum. Şöyle nihai seti sana bir şey diyeyim mi? Geçenki nihai sete dönecek bu ya. Bize nihai seti vermiyor. Vallahi vermiyor. yetmiş seksen K U harcadık. Ama malzeme verdi.
Malzeme.
Ne
Güzel
Güzel malzeme, evet.
yapacağız ki malzemeyi abi?
güzel. Abi silah fırlayacağız ya. Bu da bizim hesabımız ya. Allah Allah.
A V M'ye M dörde basarız illa.
Evet A V M alacağız. M dört M dört M dört koleksiyonumuz var. Bir tane daha patlatıyorum.
Haydi oğlum, ne geldi?
Hadi oğlum lan.
Bu ne lan?
Yani
Dur, totem, totem vereceğim, totem vereceğim.
tamam, senin totemi direkt deniyorum.
Çık buradan.
Bekle.
Heh, aynen.
Hemen tıkladım şöyle. Telefon çalıyor arkadaşlar.
Üç tekli.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Ee, hemen telefona bakalım arkadaşım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç.
<chuckles>
Kardeşim benim. Senin vereceğin bir, iki, buna versin var ya.
Üç defa da vuruyormuş gibi yap. Devam et, devam et.
Üç kişiye. Üç kişiye.
Oha!
A- abi ama detay vermedi.
Aha verdi. <chuckles>
A V M istemiş.
Ama nihai set.
Ne verdi?
Hayır hayır nihai set dedim oğlum,
Aa.
<chuckles> Hiçbir şey demedik.
manyak mısınız? Nihai set. Öyle abi yani bir malzeme daha çok güzel, çok güzel, nice.
Baba açıldı açıldı, sen rahat ol ya.
Ama beyler o değil de şu an aa, soldan da bir parça geldi.
Solda bir parçamız da var.
İstesek bir tane nihai set alabiliyoruz. dört buradan, iki de buradan geliyor. Etti altı.
Aynen.
Bize yalvarırım. Bak yalvar P U B G Mobile.
Bir tane.
Bak yalvarmak istemiyorum. Bana o nihai seti ver. Gidelim ya. Diğerini de ben direkt alayım.
Bunu verse bir de eskisini alsak çok iyi olur ya.
Evet. Fıstık gibi olur. Ama bu bu araba kime çıkıyor beyler ya? Allah Allah.
<chuckles>
Bunu niye vermiyor?
Ben üzücüler yerine de çok fazla sevindim ya.
Ne ver artık ama.
E yani artık boku çıktı ya. Tekliden bir sarı ekran. Ya imkansız biliyorum ama.
Gördük.
İmkansız abi. Gariban adama verir mi? Ha, gariban adam yani ne arar? Size bir şey değil mi? Çok büyük problem. Çok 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 çok. Adem gelişine bir tane patlattım. Hadi oğlum.
Verdi hadi.
Abi şaka gibi. Şu an T R'nin en kötü açılımını yapıyoruz arkadaşlar.
E ne oldu şimdi? Battık mı?
Ha gayret.
Öyle dedim bir set.
Bir parşömen.
Aha.
Aynen bir set.
Güzel.
Tamam.
Ama bir tane nihai set seni şu an çok güzel kurtarır.
Evet, bir nihai set versin. Bir de ben vereyim ona ya. Vallahi bak. Yeter ki yeter ki
Bak bırak bırak.
<chuckles>
Üç tek. Arkadaşlar bana sövmeyin lütfen.
elimi çektim.
Lütfen sövmeyin. Tekli vuran arkadaşa sövmeyin.
Carl elini. Tamam yeter. üç tane tek.
Tamam üç tane tamam. Sakin ol.
Aa eskiden altı yedi tekli totem. Ah lan.
A, yedi tekli yapardık.
Haydi bismillah. Haydi ne geldi? Ne geldi?
dört x geldi. Çöp. Çöp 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 çöp.
Tamam hiçbir şey gelmedi.
Yok mu bir yedi tekli bir onlu?
Uzun zamandır yedi tekli yapmıyoruz. bir.
Bence yapma, söverler.
Şöyle iki. Yani abi, hayırdır arkadaşlar ya. Video sahibi biziz. Şöyle üç, dört, şöyle beş, şöyle altı.
<chuckles>
Son teklimi de vuruyorum. Ardından nihai set.
Hiçbir şey gelmedi.
Aslında totemdi bu. Hayırlı olsun.
Ne geldi?
Geldi.
Parça.
Oy.
Bir, iki parça hadi.
Bu kadar. Bu kadar.
O
Tek parça.
A!
garanti değil mi?
Yok oğlum buradaydı. Burada erken aldık.
Erken aldık. Niye buradaydı?
Şimdi altı, üç buradan dokuz.
Oo.
Bize üç tane daha lazım.
Biraz daha aldık.
Sadece nihai setler için.
Aldık aldık da.
Ama
Hadi.
Bence gelir ya.
silah da var. Bir tane.
A V M de
Evet.
Nihai
lazım ama işte.
A V M de lazım.
verirse evet A V M de alabilirim.
Ama nihai seti verirse olay bitiyor işte. Abi.
Malzeme bile alırız ya.
Ama vermiyor.
Versene. Ver, versene. Şu nihai seti vallahi ver la. Vallahi bir ton işimiz var la. Hadi lan oğlum. Dipçik. iki tane dipçik.
Öh, o ne?
Ne yapacağız oğlum dipçi?
Bir boya.
Kaç boyamız oldu?
Boya mı?
dört yüz elli yedi boya.
dört yüz elli yedi. Boyam da çok var. Aşırı fazla var ama yapıştırdım bir tane daha. Abi kurbanın olurum. Şuraya bir nihai set sıkıştır be. Yani yalvaracağım en sonunda ya. bir iki.
Lan bari planörü ver ya.
Ya ne planı oğlum ya. Şöyle.
Ya versin ya. Boş geçene versin ya.
Hop. Hop. Verdi. Verdi.
yedi geldi.
Bir parşömen geldi.
Vallahi verdi.
Güzel. Güzel. yedi oldu. Ee, burası da
Birer birer atıyor güzel yine.
Bir olsa.
artıyor. Kanka galiba A V M. Hadi ya. A V M yetmeyecek mi?
Burada kalıyor galiba.
Şu nihai seti şurada bir yerde ver ya.
Allah.
Bir şey atmazsa kurtarmayacak gibi. Set vermesi lazım.
Arkadaşlar zor durumdayız. iki bin dokuz yüz elli üç U C'miz kaldı ve elimizde buradan dört tane geliyor olsa yedi de burada var, on iki tane. Yani şu an istesek nihai seti alabiliyoruz. Ama bize üç parça daha lazım. Ne için? Da güzelim A V M'yi alalım. Benim A V M'm var mıydı lan beyler?
Muhtemel vardır ya.
A V M
Ee,
Muhtemelen vardır değil mi?
vardır.
vardı galiba.
Mor intikam falan vardır diye tahmin ediyorum ama şu nihai seti ver.
Vardı vardı.
Kurbanın olayım ver ya. Tamam, iki bin dört yüz iki bin dört yüz U C'ye çıksın üç kişiye.
M dört atsa aslında.
Artık çık yani.
<chuckles> Ya artık vereceksin sen oraya arkadaşlar.
Sırf vermek için. Valla vermek için yapıyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Bir an verdi sandım ya. Tüh. Valla tüh ya. bin sekiz yüz U C geldik. Vurduk bir tane daha. Ha gayret oğlum.
Hadi oğlum.
Şöyle dipçik mipçik açılı, bunlar lazım değil. Bu arada on yedi modifikasyon.
on yedi. Oha lan.
Bir üç tane daha modifikasyon verirsen iki malzeme yapar. Yapıştırdık bir tane daha. Vermedi.
Bak ne yap biliyor musun?
İki verdi.
De ki ben nihayeti istemiyorum, verme.
Heh. Nihai setin anasını ve hemen bir onlu basıyorum.
Geldi.
Ne?
Bunun üstüne de gelseydi
<chuckles>
Aa.
işler değişirdi. iki yüz otuz.
doksan sekizde kaldı oğlum. U C T.
Ah, şöyle bir.
Ulan hayda.
Şöyle iki. Güzel. iki yüz otuz. Bir parça da buradan geldi. Hemen deniyorum teklerle. Yok mu sarı ekran?
Hadi lan.
Abartmayalım.
Evet.
Abartmayalım. Hemen parçacıklarımızı çevirmeye başlayalım arkadaşlar. Buradan dört tane geliyor. Ve dediğim gibi on iki tane oldu. A V M'yi gönül ister alalım ama ya ben bunu alırım. Üstüne birazcık takviye yaptığımda bunu bana verir. Onun yerine biz ne yapalım biliyor musunuz? Ben
Geri dönüşü.
Eskiyi alıp
eskiyi alayım, geri döneni alayım. Çünkü daha önce böyle bir videom vardı. Ben alıyorum, açmaya devam ediyorum, bana veriyor.
<chuckles> Çok iyi hatırlıyorum ya.
O yüzden gerek yok. O videoyu bir hatırlayalım. Gene birkaç eksik var ha. Bunu almasaydım keşke. Aa, şimdi iki üç açılım yapacağım ya. Çıkarsa söverim. Çıkarsa harbiden söverim. Çıkma. Ya ananı avradınız. Nihai seti tamamladık. A V M için belki birazcık ek U C yüklememiz gerekebilir. Çünkü yarım kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Hani çanta, planör falan önemli değil benim için. Nihai ve geliştirebilir silahları bu hesapta ciddi anlamda önem veriyoruz. O yüzden ben şu an altı parçacıkla buradaki nihai seti almayacağım. Ben birazcık daha U C yüklemeye gidebiliriz diyorum. Şöyle bir last sekiz bin yüz U C'mizi atıp gelelim. Arkadaşlar U C'miz geldi. Bu arada toplamda kaç malzeme biriktirdik hemen ona da bakalım. yedi malzememiz burada ve üstüne yirmi tane
dokuz
Oo.
modifikasyon var.
ya, güzel.
Güzel.
Tam yetiyor dörde.
Totalde dokuz. İstediğimiz bir silah ölüm duyurusuna getirebiliriz.
Bir bakalım başka neye basabiliriz?
Ya şimdi M dört koleksiyonu tamamladık. Hesapta şu an abartısız söylüyorum. bir, iki, yeni M dördü basmadık sadece.
Aa, M dördü basmamışız ama.
Şöyle Scarel'imiz de var.
Bence onu basalım ya.
Aa, onu bunu bu. Oğlum bu son görünüş yağma sandığı. Ki bu en güzel.
Aa, aldık mı?
Ya arkadaşlar size çok
Yapılır bu arada.
Hmm.
mantıksız gelebilir ama biz biraz şey kırığız. Yani o yüzden bunu M dört görünce dayanamıyorum.
<laughs>
Bir de bu benim en sevdiğim M dört.
Şey hatırlıyor musun Yasin?
<clears throat> Bu benim, bak heyecandan konuşamıyorum da. En sevdiğim M dört vurma efekti son görünüş yağma sandığı. Yağma sandığında kırmızı oluyor değil mi? yedi buraya.
Evet.
Evet.
yedi yedi on dört. dokuz on dört malzeme yaparsak bunu kırmızı yapalım mı?
on dört de zor ya.
Yapalım. Yaparız. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Ondan önce tabii bir A V M almamız lazım. Hatta ben diyorum ki biz
A V M almayıp
A V M almayın.
şey, bir dakika.
bassak mı oraya?
Bir dakika bir dakika biz şunu almadık kardeşim. Hemen bir iki tane alalım.
Aa,
dokuz, on, on bir.
Güzel.
on bir.
Geriye üç tane lazım. Yaparız. Yaparız. Hiç sorun yok.
Yaparız yaparız.
O zaman ne yapıyoruz? Lan bana var ya şu nihai seti versen seni yer yutarım ya. Umarım umarım yanlışlıkla elin melin kayar da bana yeni nihai seti verirsin. Ben de yoluma giderim be. Çok bir şey istemedim kral. Bir sarı ekran. O zaman Ademciğim şu uğurlu parmaklarınla bize ya M dört ya nihai set ya da planör çıkarmak ister misin?
Geliyor. Şu an geldi.
Şu an
Versin yeter ya.
Harbi geldi.
envanterinde. Şu an ben join dedi ki bu oğlum yazık günah o kadar U C yükledi, beş yüz açılım yaptı.
<laughs> Yazık günah.
Bunu yapa yapa hatırlıyor musun? bin dört yüz açılım yapmıştık. <laughs>
Biraz daha buna bir şeyler yapayım ben.
Evet.
Abi ver ne olur ver la.
Verecek verecek.
Valla iki modifikasyon verdi. Totalde kaç oldu?
İyi.
iki. iki daha yine iki oldu. Tamam okey. Vurduk bir tane daha. Ha gayret oğlum. Şöyle bir nihayet set gümbür gümbür.
Artık vermesi lazım ama.
Oğlum o değil de galiba A V M alan. Lan ha gayret.
<laughs>
Oy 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 bir şey oldu.
Ama
Bir şey oldu. iki tane verdi.
ne oluyor ne oluyor?
İki tane.
iki tane verdi. Ben direkt şuraya baktım. sekiz oldu. Nice nice.
Ben ne diyorum, nereden gördün?
Aha bir tane de buradan geliyor.
Ne abi abi?
Evet şu an istesek alabiliyoruz.
dokuz.
Ama ben U C'mi burada komple kullanmak istiyorum. Olur da nihai set alırsak altı parça beyler.
Belki set verir.
altı tane malzeme.
Bebek gibi olur.
Yani en azından hani altı tane malzeme alırım. Hani malzemenin tanesi ol. Bir malzeme daha geliyor.
İyi.
Yeni M
Çok iyi.
Oy güzel.
dördümüze hayırlı olsun dedik mi? Dedik dedik. Hayırlı olsun.
Ölsün.
Bu arada bize kaç tane lazım lan?
<laughs> Gitti.
on dört tane mi malzeme lazımdı?
on dört demiştin.
Evet. on bir falan.
Ha, tamam tamam okey. Ben on... Aa yes işte bu. Nice. Bir tane daha geldi.
Oy. Güzel.
Tepkileri erken veriyorum çünkü erkenden gördüğüm için arkadaşlar.
Ama öyle yapma.
Şunu peki şunu yüz
Göremiyoruz. <laughs>
Evet.
yapalım. Barda bir kere dolduralım. Yapıştırdım abi. Nihai set artık hani ne olur ya. Oğlum elli k popülerlik de vermiyor. Kafayı yiyeceğim. Yok mu acaba lan?
elli K hiç vermiyor bu arada.
Hiç görmedik.
Bence çıkmıyor.
Allah
Ben de
M dördü de gördük.
Allah.
görmedim.
Arkadaşlar sizde varsa benim Beyblade hesabı yollasanıza ya.
<laughs> Bir görelim var mı? <laughs> Çıkıyor mu?
<laughs> Hadi ya.
<laughs>
Ne olur. Bu ev verdi. Kafi. bin dokuz yüz doksan beş U C'miz kaldı. Yapıştırdık. Bir onlu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oy.
Oo.
Bir tane daha alıyoruz. Şu nihai seti ver, yalvarırım ya. Ne istersen yaparım. Ne istersen.
Ver de gidelim.
Ne istersen yaparım. Ne lan bu, ne lan bu yok muydu?
O ne lan?
Aa yokmuş.
O ne?
Örümceğe benziyor uzaktan.
Kompansatör yok. Tamam iyi, bunu da aldık. Bunu da aldık. Bak ne istersen yaparım dedim. İyi düşün. Bunu kimse yapmam.
Yapar mı?
Oğlum Allah belanızı vermesin. <laughs> Allah sizi.
Bari
Kardeşim ben tekli tekli vuracağım ya. Beni bir salın ya. İki boya. Bitti mi? Bitmez. Şunu verme. Ee, araba olur olur olur. Bir sarı ekran. Sarı ekran için şu an neler yapmazdım. Vallahi bak.
M dört geldi.
Demek ki bazen zorlamamak lazım arkadaşlar. Akışına bırakmak lazım. Ben hemen buradan iki tane daha parşömen alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir de üstüne gelip buradan nihayet seti cukkalıyoruz.
Set de güzel ya.
Bu arada ben bu hesapta harbi nihayet dizeceğim ya. Beyblade hesapta silahları basacağım. Bu hesapta nihayet dizeceğim. Nasıl? Bence çok
Mantıklı.
Bayağı iyi.
mantıklı.
Mantıklı.
Bayağı var zaten bunda ya.
Çok mantıklı. Evet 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 gayet iyi. Lan bir dakika nasıl aldım? He tamam. üç tane de buradan alıyoruz. Bir an dedim ki altı parçam mı kaldı?
<chuckles>
Yok arkadaşlar. İyi. Koleksiyon altmış altı seviye A V M'miz hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
A, evet.
Bir de üstüne bunu kuşanalım abi. Tamam artık eksiğimiz yok. Hemen ben şöyle arkadaşlar. E, kaç tane geliyor?
yirmi ikiye de küçükleri alalım.
yedi tane geliyor.
Bence
Aa, lan
Ma
malzeme eksik
pardon.
modifikasyon.
olmaz mı?
Pardon unuttum unuttum modifikasyon. Gözlük de iş yapmıyor görüyor musun?
<chuckles> Adamın gözü popülerlikte ya.
<laughs> Oğlum elim kaydı. <laughs> Hemen dokuz.
<chuckles> A!
Ne? dokuzda kaldı. Abi yapma
Hayır.
Üç parça
ya.
G para var mı abi?
lazım ya.
Ee, ben buradan hemen malzemeleri alayım mı? Alıyorum ya.
Al al.
Al al abi direkt M dört yetleriz.
Alıyorum. Direkt üç tane aldık. Yani gidip de üç üç parçayı şuradaki vermem abi. Benim zaten arabalarım falan var.
Yani halayı ne yapalım ya?
Yani ha, popülerlik belki ama onda da siz kızıyorsunuz.
Etmez.
Çıkıyorum hemen buradan. Ee, envanterimizi açalım.
Aa, G para var.
G para. Aa iki bin dört yüz on lan bin sekiz yüz müydü?
Abi güzel.
Bin, evet
Evet, evet.
Evet evet.
evet evet çok güzel oldu. Oğlum maşallah akıyor akıyor. Güzel.
Malzeme kasarsak malzeme vermiyor var ya, yok böyle bir şey ya.
Ya abi yap. Aa bir dakika, ben niye boyayı da toplamıyorum? Boya da lazım oğlum. Benim yüz kırk altı bin gümüş parçacığım var. Bunu da alıyoruz. Çok güzel. Şimdi envanteri açalım.
Tamam.
on beş buradan hop on altı. Tamam şu şu ya oğlum şş, bir şey yok.
Oy, o popülerlikler ne öyle ya? Arabalar falan.
Sakın bak, bunlar benim oğlum.
<chuckles>
Bunların hepsi benim. Abi popülerliklerim çok güzel de.
O!
Çok iyi.
Oğlum benim galiba baksana şuna. Şunlara bak oğlum.
<chuckles>
Baksana yüz on dört tane.
Kaç milyon var acaba?
Çok bakmayalım buralara.
Benim arabam kaç taneydi? Arabam bir dakika. iki yüz kırk sekiz tane arabam olmuş. Yani arkadaşlar biz de varız bu masada ya.
A, şu parçalara da boya alabiliriz bu arada lazım olursa.
Şu anlık dursun. Oraya bir şeyler geliyor ya. Onu oradan o zaman halledeceğiz.
Aynen.
Şimdi A U G'u basmayı planlıyorduk ama A U G beş, altı, on bir, on bir, yedi daha. Aa yetmiyor. Yetmiyor. A U G'u bassak
Hımm.
Peki senin A V M'en var mı hiç?
A V M'm
M dördü bastık ya,
M dört abi.
bir dakika.
boş ver M dört.
M dördü basacağım da A V M'm var mı lan harbiden?
M dört M dört.
Lan benim A V M'm yokmuş ya.
Mor intikam olması lazım.
Var ko- şey sağ komutanı.
Ha, var var sağ komutanım.
Aa, sağ komutanı var. Bir dakika, bu da çok güzel.
Daha ne olsun ya.
Doğru. Mor intikamı ben galiba burada çıkartmamışım. Kardeşim göremiyorum çünkü. Ee,
Yok galiba yok.
Yok.
evet yok.
Biz öyle hatırladık
O zaman
Aynen yok.
onu.
şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu M dördü basayım. Vallahi daha sonra M dört basmayayım. Kabul. Anlaştık. Bence okeysiniz ya.
Bence de sevmeyin.
Ee, şöyle hızlı bir şekilde son görünüş yaptım.
Bunu kırmızı.
Hayırlı olsun.
Oo. Hadi hayırlı uğurlu
Oy.
Yağma
olsun.
Şey hatırlıyor musun Yasin?
sandığı. Hey.
Maskara olayını. Bir ara yedilemek için artık her yerden yazıyorlardı ya.
Ha.
<chuckles>
Onu da yaptık.
Oy.
Bir de bir şey diyeyim mi şu an? Bir dakika.
Of fena.
Oy.
Benim arka plan full M dört mü oluyor?
Kaç M dört oldu?
Aa yok.
Abi yok.
Bir dakika.
Aa değiştirmek lazım abi.
Thompson'ı çıkartalım. Thompson'ı çıkartalım buradan.
Evet evet Thompson çıkar.
Hemen buraya arkadaşlar M dördüm nerede? Şöyle otomatik diyorum. Buradan M dörde geliyorum. Kardeşim bu takılı. Bunu takıyorum.
Altta da yeni M dört tak bence.
Ee, kanka e, yeni M dört bence hayır,
Yeni M dört var ya.
Ama kırmızı değil.
kırmızı yapıyorum ya. Full kırmızı yapmam lazım.
Ha,
Buraya Scarel oğlum manyak mısın? Scarel
Scarlet.
Karel de M dört gibi duruyor zaten.
fıstık gibi. Evet, Scarel de M dört gibi duruyor. Başka galiba kırmızım.
harbiden.
Oğlum benim silahların
Şuraya basmadı.
M dörtte direkt yükseltilebilir değil de destansı yok mu?
hepsi. Oo oğlum şey varmış ya.
Evet.
M yedi.
Oo. O koyulu değil miydi?
Ben aa, tamam çok güzel. Evet koyuluydu galiba. Jeton sonradan düştü ama gayet iyi. Tamam, nasıl? Fıstık gibi oldu.
Of.
Çok iyi.
Buraya bak abi.
Biz de varız bu masada arkadaşlar ya.
<chuckles>
Yapıyoruz. Güzel güzel. Fıstık gibi oldu. Benim R P full değil mi? Hmm.
Aa nasıl?
Oyun giremiyoruz ki.
Aa,
R P görevlerini yapamıyoruz.
doğru doğru. Sandık açtıkça olur ama bu ya.
Bunu unutmayalım. Aynen, sandık açtıkça falan olur. Premium sandığı da açmadık. Açtık açtık pardon.
A-
Açtık burayı.
Ne ara açtık?
Almışız yemişiz.
Var var açtık ya.
Bunu da vallahi abi çok hızlı ilerliyoruz galiba ya.
<chuckles> Ben hiç hatırlamıyorum bu arada onu ne zaman açtık?
Ama galiba geçenki videoda. Neyse biz yine bir şeyler deniyoruz arkadaşlar.
Evet. Büyük ihtimal.
Görmüş olduğunuz gibi elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Bu hesapta total nihai setlere bakacak olursak üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi ve hiçbir X üç full değil. Ona rağmen böyle X üç on firavun gelecek.
Bir de Firavun taktık mı bu hesabı?
Allah'ım yarabbim.
Uf.
Oha, bunu beş yapmışım ya oğlum.
Fena.
Niye son görünüş yapmadık bunu?
Evet, biz bunu böyle yaptık. Etmedik.
Oo.
Ama boş ver.
Bence Firavun'u
Oo.
Biz Firavun'u basarız ya.
yapmak daha mantıklı.
Aynen aynen.
Firavunu, evet Firavunu basmak daha mantıklı.
Kalsın kalsın.
Okey, bunlar ufak ufak spoiler arkadaşlar. Böylelikle ikinci bir level videomuzun da artık sonuna geliyoruz. Uzun zamandan sonra hem ilk bölüm hem de bu bölüm fıstık gibi oldu, ilaç gibi geldi diyebiliriz. Çıkmadan önce sizden çok ufak bir ricam var. Kesinlikle bu videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.